Kim bu?
Emir Selahaddin.
Kudüs'tekilerin benden önce çok şeyi var daha.
Sözümden ibret almayan alnımdan kendi alın yazısını okur.
Hesabı senden sorarım.
Artık hürsün Şemse Hatun.
Düzeni bozarsan katlettiğin çocukların babalarına teslim ederim seni.
Menzil neresi?
Bakras Kalesi.
Sefer için hazır ol. Mübarek olsun.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Sultan Nureddin, Mısır'da kurulan tertibin bedelini Kral Amalrik'e ödetmeye kararlıdır. Yaruki'nin tapınakçılarının en önemli üslerinden Bakras Kalesi'ni ele geçirme önerisi aklına yatar ve sefer emri verir. Yaruki ve Mevdud Bakras yolundadır. Balian, Giyom sayesinde Hugh'un son dileğini öğrenerek tehlikeli bir göreve atılır. Bakras'taki bu görev Selahaddin'le Balian'ın yolunu tekrar kesiştirir. İbelinli Müslümanların hakkını teslim etme telaşıyla çıkılan bu yolda Hekim Latif ve Halil'in dışında birine daha ihtiyaçları vardır. Bu kişi Kadı Fazıl sayesinde özgürlüğüne kavuşan Şemse'den başkası değildir. Selahaddin'i tuzağa çeken kiralık katil kendi ipinde boğulunca Mila kimliğini gizleyerek bizzat çarşının göbeğine yerleşecek ve intikam planlarını tıkır tıkır işletecektir. Zengi desteğiyle vezirlik koltuğuna yeniden kurulan Şaver ise Cevher'i yanına alarak ayak oyunlarını sürdürecektir. İktidar hırsıyla yanıp tutuşan namlı şövalye Guy ve Kudüs Haçlı Krallığı'nı yürüttüğü politikaların gizli mimarı William el ele vererek İbelin kontrolü için planlarını devreye sokar. Şarleton, Kral Amalrik'in emriyle zindandan çıkarılır. Sınır tanımayan acımasızlığı sonucu kendi tebaasında mahkum edilen insandan azma bu canavarı Şarleton'u hürriyetine kavuşturmanın bedelini başkaları ödeyecektir. Tapınakçıların kalbi Bakras, Yaruki ve Mevdud'un taşıdığı Nureddin Zengi'nin emrine mi yoksa Balian ve Selahaddin'in ortaklaşa üstlendiği Hugh'un son dileğine mi boyun eğecek? Herkes kendi yolunu çizecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.